Selam. Ay, bugün sizlerle şu ibis Paint nasıl kullanılır onu göstereceğim. İlk Pinterest'iniz yoksa Google'dan, yani Google'a ya da Pinterest'iniz varsa Pinterest'e girip yani istediğiniz fotoğrafı aratabilirsiniz. Durun, şu an denemek istemiyorum. Ay. Neyse, ara diyoruz. Arkadaşlar bu arada ben Fenerbahçeliyim. Neydi? Ama yavru kedi dedim böyle. Böyle yüzü benim için önemli. Yüzü böyle tam gözükecek ve ah, bu olur işte.
Selamünaleyküm.
Bunu alabilirim. Bunu hemen resmi indir diyeceğiz. Bazı kopla. Hayır, bu değil. Ha.
Oy, Bugatti olabilir.
Görüntüyü indir.
Böyle yerleri severim. Ne kadar çok şey kazarsam o kadar heyecanlanıyorum.
Kaydet.
Pekala, Saturday Evening Post, Life Magazines, kız dergileri görüyorum.
Şunun kedi.
Çok fazla kağıt görüyorum ve binanın durumu da genelde çok iyi durumda değiller.
Kaydedildi. Hemen ibis
Her şey
Oo.
Paint'e giriyoruz.
çökmek üzere.
Tamam mı? Arkadaşlar ben Brawl Stars indirecektim ama telefonum kaldırmıyor.
Vay canına, vay canına.
Keşke indirsektin ya.
Zaten evet, hayır kabul etmiyorum deyince de açılıyor. Ben sırf baştan yüklemek zorunda kaldım. O yüzden de kaldırmıyor. Ama annemin telefonuna geçince kaldırır büyük ihtimalle.
Ben de indireceğim.
Şimdi resmi alıp geleyim. Resmi yerleştiriyoruz ve resmi seçiyoruz arkadaşlar.
Duvara bir sayı atıp yapışıp yapışmadığı
Oyun ismini söyleyeyim mi?
Evet dedik ve kedi fotoğrafını
J.
duymazsınız.
hemen alalım şöyle. İzin ver. Geldi bakalım. Tamam. Şimdi okey. İkinci katman çıkarıyoruz. Ama yanlış oldu ya. Durun. Galerime geri dön.
100 dolar. 101. Anlaştık James.
Bu kalsın burada minnoş kedicik.
Tamam. James o parçayı satmak için 139 dolar aşağı indi.
Yavru köpekler.
O bizi tanımaya çalışıyor. Biz de onu.
Yere artı ok diyoruz.
Ay çok tatlılar.
Hızlı hızlı böyle. Şimdi fotoğrafı tıklıyoruz. Seçiyoruz.
Hepsini tek fiyattan almaya ne dersiniz? Hepsini al tek fiyat.
Heh. Tamam, kedimiz gözüksün de. Gerçi önemli değil.
Buddy Holly'yi tanıyor muydun?
Yeni bir katman çıkarıyoruz.
Evet öyle. Aynı okula mı gitti?
Arkadaşlar ben aynı oyunu oynayacağım.
Ve anlıyorum. Evet.
Arkadaşlar ben aynı oyunu oynuyorum şu an.
Şu an şöyle
Gerçekten.
Yavru köpekler dedim.
biraz. Evet, kuzenim yavru köpekler böyle şey yaptım bunu.
Jerry Harrison yani
Şimdi ben bunu, evet, burada mı kalsa?
Güzel.
Bakayım en büyük boyunu aldık ve hop.
Jerry de
Ay bu değil ki.
Ver aferin.
Uç, okey.
Reklam girmesinden nefret ediyorum ya.
Aynı ben.
Evet, şimdi bakalım inceltelim birazcık.
Burada nelerim var?
Evet. Buymuş. Nokta koyacaktık. Okey.
Çok güzel.
Nokta mı koyamadım? Ha. Böyle.
Biliyorum, bu harika bir tabela.
Animals'ları
Bu sadece Texas'ta bulabileceğiniz tabelalardan biri.
olmadı bakın. Böyle.
Acı biberin San Antonio, Texas'a 1700'lerde Kanarya Adaları'ndan getirildiği söyleniyor.
Şunu birazcık koyulaştıralım. Okey. Evet.
Ondan sonra şu boyunları ne yapacağım söyleyeyim mi? Ne yapacağım söyleyeyim mi? Kedileri ben nefret ederim.
Corsicana'daki fabrikadan
De kırmızı renk.
Hayır, kedilerden nefret etmemeliyiz.
Ama köpekler nefret ediyor böyle.
Bu tabelayı satan
Hayır.
Evet. Ona ne dediğini biliyorum.
Öyle mi? Bunun için ne istersin?
400 dolar dedim.
Hayvan hayvandan neden nefret etsin ki?
Köpekler onları sevmiyor ya.
Hayır, seviyor.
Ama peki niye kavga ediyorlar kedilerle?
Bazı köpekler çok kötü köpekler çünkü.
Köpekler köpek şeyleri seviyor ama.
Evet, ama bazı köpekler diğer köpeklere saldırıyor.
Lan.
Böyle çiziyoruz üstüne arkadaşlar. Yani bunun gibi daha bir sürü fotoğraf yapabilirsiniz. Kawaii çizimler de var. Yani herkesin zevkine kalmış bu durum. Böyle taşırdığımız yerlere şöyle, yani hangi renk kişi yapacaksak. Arkadaşlar bu arada ben fazla detaylı anlatamadım az önce. Bakın gelip şuradan resmi alıyoruz. Ve ikinci katman geliyor. Şu kısımdan koyulaştırıp şeyi seçiyoruz. Buradan şu artıya basarak böyle istediğiniz kadar katman çıkarabilirsiniz. Okey. Silelim o katmanı. Heh. Tamam. Şimdi çizimimize devam edelim. Ve herhangi bir yere tıklayarak oradan çıkıyoruz ve nasıl kalem alırız? Burada size 3 ya da 30 yazacaktır. Buradan ben genellikle 4. kullanıyorum ama şu an bana bu lazım. O yüzden bunu kullanacağım.
Sen 4 kullanıyorsun.
Hayır, şu an o lazım. Şimdi çizimime birazcık daha değişik yapabilirim.
Sen şu an 2 kullanıyorsun.
Ay, hayır.
Bak.
Siyahı aldık. Şimdi
Bak 2 kullanıyorsun.
ay 2'de kaldık gene ya. 3'e çık. Hah. Kurtar seni kıza. Olmadı şu kısmı, bekle.
Evet. Daha böyle değiştirebilirsiniz. Her şeyi böyle. Dur bir ileri. Silgi alalım buradan. Dur. Şu kısmı. Nasıl silgiyi aldım? Şuna kalemle böyle silgi değiştirebiliyorsun. Ya da şurada kalem olacak. Kalemden de böyle seçebiliyorsunuz buradan. Hemen. Bakın tıkladık üstüne. Bakın buradan silgi. Diğer aletleri de göstereceğim part 2'de. Tamam teyzem.
Şu tarafa geç, ben oraya Bir de buraya çekeyim.
Tamam. Tamam.
O ben iyi oldu anne, böyle yap daha iyi serinliyor.
Olmadı.
Bak burası senin annenin bak.
Ama annem onda çalışmıyor. Farklı bir birimde çalışıyor. Neyse hemen şunu şöyle.
Arkadaşlar biz bugün Onur annelerin binine gittik.
Su. Evet şimdi değiştirip çizmeye devam. Burada minnoş bir burun olmadı.
Yes be.
Daha da dikkatli. Hop. Ve biraz daha. Ve ya bu böyle duruyor. Anlaşılıyor benim çizmediğim diyeceksiniz. Ona da bir çözümü yolumuz var. Merak etmeyin. Berra'da hep bir çözüm var.
Bir bakayım şu an ilk haline.
Hop.
Ben bir bakayım ilk haline.
Hop. Bak ilk böyleydi. Ben bunu şimdi bir şeyler ekliyorum. Biraz inceltip şuradan.
Ben bak şöyle bir şey yapacağım ben. Bu ne lan şöyle.
Şöyle hop hop. Benim benden sana severim. Bim bim bim. Kalbim ve benim. Evet çizdik. Hazır mısınız? Şimdi ikinci katmana gelip ikinci katmanı siliyoruz. Ve böyle görünüyor.
Bence bu
Şurayı hemen tamamlayalım. Durun.
Ben siyah yapayım şimdi.
Ve niye?
Bir pırlanta seçmem gerektiğinde yüzlerce özgün tasarım
Evet. 3'e geri gel. Okey. Bla bla. Çok güzel. Böyle. Bir kedi çizdik ve gözlerini boyamak mı istiyoruz? Hemen gene şu kalemi boya kovası dedim ve ben bu kedinin Van kedisine benzemesini istedim için.
Bak ben de siyah çiziyorum. Van kedisi ne ya?
Van kedisi çok güzel.
Ben çok severim.
Okey. Yani fazla benzemedi ama olsun. Ve bu kedi çok pamuk bir kedi olsun böyle. Pamuk tüylü. Çok tatlı oldu bence.
Burnu böyle hafiften bir pembemsilik vermek istedim ona şöyle.
Bak şu an ben şöyle yaptım.
Şu pembe. Ya çok renkli bir kedi oldu bu ya.
Bak.
Çok güzel.
Şimdi bunu şu ortalarına ne yapacağım söyleyeyim mi? Şu gözlerinin rengini değiştireceğim.
Tamam. Birazcık daha koyuyla şöyle hop yanaklar ekleyelim. Kedilerin de duyguları var.
Burada bir dizi kitabın var.
Hop. Hop. Tamam. Şimdi gene o kaleme tıklayıp bulanıklaştırmayı seçiyorum. Ve böyle böyle bulanıklaştırıp şirinleştiriyorum onu. Ama şunu birazcık fazla bulanıklaştırdık. Bir tur bulanıklaştırma yapıyorum ben. Ve çok tatlı oluyor çünkü. Evet, bu kadar da. Sonra şu tarafa yani bakandan galerime geri dön diyoruz ve böyle oldu. Kapat. Part 2'ye gelen ya da durun, devam edelim. Bakın, birinci resim bu. Bu çok tatlı. İkinciye geçelim. Bu da bu ve şuradaki ayağı unutmuşuz.
Uy, bu Van kedisi.
Neyse.
Çok güzel kedi. Anne kediye bu ana köpeğe bak.
Neyse, bir tane daha yapalım. Ama ilk gene Pinterest.
Köpeğe. Şimdi bu köpeği için şöyle dekorasyonlar yapacağım.
Ay.
Kulaklarını değiştireceğim.
Pinterest'ten geri geldik. <gasps> Çok tatlı kedi. Ama yapamam ona. Yani şu an farklı bir şey yapmak istiyorum o yüzden.
Bayağı mı zor? Ben aynısını yapacağım. Bekle. Sen ne yapıyorsan.
Ya.
Tatilde annemle kuzenlerimin yanına. Aynı biz tatilde şu an.
Hayır değiliz. Durun, ben kendime duvar kağıdı buldum. Çok tatlı bir wallpaper.
Ana kadroya girmek ve sonrasında şampiyon olmak.
Çok minnoş şeyler var. Böyle çilek desenli ama ben bunu istiyorum. Kaydet. Kaydedildi. Çık bakalım. Çık. Çok güzel var ama ben bunu istedim. Onu wallpaper yapacağım. Şimdi arıyorum.
Buraya kadar yapacağım.
Bizden sonrası vardı. Bizim gibisi yok aşko. <laughs> Çok komik olmuş bu.
Çocuğa da saldırdı.
Ben Blink fanı değilim.
Çizgi sürekli çocukları saldıran. Allah belasını versin.
Ay. Neyse. Bir şey diyecektim de. Bana efektsiz bir şey lazım böyle. Ne çizeceğimi de bilmiyorum ki. Ben bulup geleyim hemen. Buldum. Şimdi giriyorum.
Ben bu yaşta çalışmak istiyorum anne.
Hadi gel.
Askere götür anne.
Lazım.
Sporcu olması onun büyük bir avantajı.
Bir mesleğin olması lazım.
Mesleğim zaten okul okumak.
Hayır hayır.
Hindistan cevizi toplarken ayaklarımı iple bağlamıyorum. Aslında çok tehlikeli. Bazı kişiler Hindistan cevizi toplarken çok zorlanıyor. Düşüp kol bacak kırmış olanlar, hatta hayatını kaybedenler de var.
Hadi.
Ben tecrübeliyim. İp kullanmama gerek yok. Ayaklarımı iple bağlamama gerek yok. Ben bu şekilde ağaca ipsiz tırmanarak topluyorum.
Evet, İrem'i seçtim.
Helal olsun.
Nedense bu geldi içimden. Şimdi aldıktan sonra artıya gene basıyoruz. 2 yapmazsak olmaz. Sonra kaleme tıklıyoruz. Kement.
Bazılarının Hindistan cevizine ihtiyacı oluyor. Beni çağırıyorlar ve ben de onlar için topluyorum. Topladığım her 5 Hindistan cevizinden 2 tanesini ben alıyorum.
Aferin lan.
Aldığım 2 Hindistan cevizini satarak para kazanıyorum.
Evet. Şu küçük ayrıntıları da.
Bu işte belli müşterilerim var. Yani götürür götürmez satın alırlar. Bu şekilde para kazanıp ihtiyaçlarımızı karşılıyorum.
Ay yumuşak ışıkla bak.
Tamam. Evet, öyle oluyor.
Yumuşak ışık da çok güzel.
Çevirip şimdi saçlarını. Ay, saçları çok güzel ya.
Hindistan cevizlerini topladıktan sonra hepsini bir yerde topluyorum ve orada kabukları çıkartıyorum.
Ne çok naz.
Daha sonra kabuklarını soyuyorum.
Ne gür ne gür değil.
Olgunlaşmamış olanlar varsa kenara ayırıyorum.
Gür değil aslında. Çok ince bir saç.
Acıkınca bir iki tanesini kesip suyunu içiyorum.
Heh, tamam.
Bazılarını ise eve götürüyorum.
Çok tatlı bir saç stili var İrem ablanın.
Sonra içini yiyoruz.
Şöyle hepsine. Şurası yamuk oldu. Heh. Gözler incecik kaşlar ya. Almadan böyleyse yani. Tebrik ederim onu. Durun. Hop.
Satacaklarımı ise yolda gördüğüm müşterilerime söylüyorum.
Tamam.
Yeni bir malım var diye. Almayı düşünüyorlarsa hepsini çıkartıyorum.
Onu.
Sonra 3 tanesini 1000 şilinden satıyorum.
Tamam. Başka? Start me up. Start me up. Şöyle. Biraz daha şöyle. Ha. Tamam. Hop, kalp gözükmeyecek ama olsun. Şimdi şu 18 yazan yer var ya, ben de oraya tıklayıp dördüncüyü seçiyorum ve büyütüyorum. Ben mavi istiyorum.
Hindistan cevizi toplayarak bütün bir aileyi geçindirmek mümkün.
Dur, gözümü kapattım şu an. Hop. Bu renk geldi. Yani maalesef bu renk olacak ilk katman. Tamam. Şimdi daha da küçültüp bir renk daha seçiyorum gözümü kapatıp. Hayır, bu olmaz. Lütfen baştan yapayım.
Benim de hayalim var. Ama tıpkı bu yaptığım işler gibi bana bir faydası yok.
Neyse, buradan da hop. Bu olmaz. Bu da olmaz.
Bu işi tek bir sebeple yapıyorum.
Bu olur belki yani.
Çünkü hırsızlık yapmak ya da para çalmak istemiyorum.
Ha, şunu.
Hayatım Hindistan cevizi toplamakla geçiyor.
Bak anne.
Ama hayalimde bir ev yapmak var.
Hoppala. Bu geldi.
Bak anne fotoğrafım.
Tabii bir arazi bulursam.
Kendi yaptım.
Yani ailece güzel bir hayatımız olsun istiyorum.
Kapattım.
Makunduchi'de güneş batıyor.
Hop.
Burada gençler akşamları evde durmuyor.
Tamam. Şimdi nasıl ki buradan çıkacağım?
Sohbet ediyor.
Tekrar fırçaya tıklayıp kemente tıklayıp
Ne yapsam? Timsah.
Arapçadaki mesken yani ev
Timsah.
şunu yapıyorum.
kelimesinden.
Tıklıyorum ve gidiyor. Şimdi şuradan şu ikiye tıklayarak normale tıklayıp
Timsah.
yumuşak ışık seçiyorum.
Çünkü evde durursan eşin de komşular da sorun çıkar.
Ve böyle sonra şuraya girip
Zaten kadınların dedikodularından illa bir problem çıkıyor. Sen de ona karışırsan kötü olursun.
bulanıklaştırmayı seçiyoruz ilk yaptığımız.
Kadınların işine karışmayacaksın. Yoksa saçma sapan sebeplerden dolayı eşinden ayrılabilirsin. O yüzden kimse evde çok fazla durmuyor. Ne kadar çok durursan risk o kadar fazla.
Komple pembe yapmaya karar verdim ben.
Bir evliliğin kriz kapılarını açıyorsun demektir.
Sen Rabia'dır.
Tamam. Normalden yumuşak ışığı aldık. Kementten gene
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, nasılsın?
aynısı. Tamam.
İyiyim, sağ ol.
Ailen nasıl?
Civardaki erkeklerin toplandıkları bu ev, Makunduchi'li erkeklerin kaçış yeri. Onlar evde çok vakit geçirmenin aile yapısına zarar vereceğine inanıyor.
Tamam. Şimdi şöyle şöyle. Şöyle şöyle.
Mango ağaçları çiçek vermeye başlamış.
Şeye gittim, onunla beraber dışarı çıktım.
Hop.
Herkes mango bıçağını hazırlasa iyi olur.
Tamam.
Çünkü bu sezon mango çok lezzetli olacak belli.
Çok güzel.
Bungi'ye mango ağaçlarına git.
Hop.
Gamze Kartal.
Sohbetin konusu bu seneki mango.
Şöyle kalp kalp koyalım.
Ve erkekler
Sabahleyin bir tane oyuncak beğenmişti de.
Küçük küçük mango başlamış.
Şeyde yoktu. Bunu da dedi.
Oo, bu çok iyi bir haber.
Bakayım diğer bir yerde varsa oradan.
Bu yıl hem güzel hem de bol mango olacak.
Oo bak.
Evet, bu verdiğin çok mutlu bir haber.
Of be.
Gerçekten güzel mango olacak.
Yani maske hem faydalı
Alıyorum da kıymetini bilmiyorlar ki hemen kırıyorlar.
Bazıları Hindistan cevizi çalmaya gidelim der.
Ha, güzelmiş.
Satıp bir şey kazanıyor.
Ha,
Baba bak bir de ne
Hepsini kızlara veriyorlar.
bitti. Gene galerime geri dön. Bu kadardı. Bay bay.